Kıymetli hemşehrilerim, hiç şüphesiz ki Yıldırım büyük bir aile ve bu ailenin en özel fertleri özel gereksinimli bireylerimiz. Yıldırım Belediyesi olarak bizler de engelsiz bir Yıldırım inşa etmek için samimiyet ve gayretle çalışmaya devam ediyoruz. Bu vesileyle üç Aralık Dünya Engelliler Günü'nün tüm hemşehrilerimizde farkındalık oluşturmasını temenni ediyorum. YıldırımSizinleÖzel, YıldırımSizinleGüzel.